Evet sevgili gençler merhabalar. Umarım iyisinizdir. Takip eden arkadaşlar biliyor. Ben Hasan Hoca. Biyorum kanalında arkadaşlar soru çözümleri yapıyoruz. Arkadaşlar kanalı pandemiden sonra Tarık Hoca ile beraber açmıştık. Orada işte pandemi döneminde falan öğrencilerimize yardımcı olmuştuk. Devamında arkadaşlar soru çözümleriyle birlikte kanala video yüklemeye devam ettik. Devamında arkadaşlar yine Tarık Hoca, Meryem Hoca ve ben Fenmentör Yayınları diye bir yayın evi kurmuştuk. Ve oradan TYT ve AYT Fen Bilimleri deneme kitaplarını çıkarmıştık. Şimdi ise arkadaşlar kendi notlarımızı gene bu yayın evimizden çıkarttık. Normalde arkadaşlar zaten derslerde de ben bunu kullanıyorum. Bakın bununla ders anlatıyorum ben. İçinde arkadaşlar görsellerin bol olduğu, yer yer boşlukların bırakıldığı, yani sizin dersten kopmamanız anlamında biraz böyle derse katılmanızı sağlamak amacıyla boşlukların bırakıldığı böyle görseli fazla olan bir defterimiz var. Yıllarca arkadaşlar kendi oluşturduğum notlar bunlar. Görselleri de mümkün olduğu kadar güncel görsellerini oluşturmaya çalıştım. Bunun için arkadaşlar kanalda konu anlatımı yapacağız. Daha önce konu anlatımı vardı kanalda arkadaşlar, 4 sene önceden kalan ama ufak tefek değişiklikler de var. Onlar da güncelleme adına bunu anlatmaya çalışacağım inşallah. Eğer kitap alıp da bizi takip etmek isterseniz arkadaşlar Trendyol'da ve Fenmentör Yayınları'nın kendi sitesi var arkadaşlar. Orada satışa sunulmuştur. Alıp takip edebilirsiniz. Arkadaşlar bu kitapta daha çok böyle çıkabilecek konular üzerinde yoğunlaşacağız. Ve yeri geldiği zaman arkadaşlar şu çıkar, bu çıkmaz veya sorulma ihtimali yüksek, düşük diye zaten onları sizinle paylaşacağım. Söylediğim gibi arkadaşlar eğer alıp da videolar izleyerek takip ederseniz ben başarılı olacağınıza inanıyorum. Videolar mümkün olduğu kadar hızlı bir şekilde atmaya çalışacağım. Ayrıca arkadaşlar deneme ihtiyacı olanlar da yine söylediğim gibi TYT ve AYT fen denemelerimiz var. Bunlar arkadaşlar seviye olarak orta ve üzeridir. Kaliteli denemeler bunlar. Bunları alıp çözebilirsiniz. Aynı şekilde bakın kimya hocamız da gene Meryem hocamız da defterler hazırladı. O da gene kanalında arkadaşlar konu anlatımı yapacak. Onu da takip edebilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun.